Evet, herkese merhaba. Bugün kahvaltı patatesli yumurta yapacağım. Bunun için tabii ki patates kullanacağım. Ben şu kadar doğradım. Patatesini ufak ama yeterli benim için, bizim için. Siz miktarını tabii siz ayarlarsınız. Bunları şimdi ufak ufak kare şeklinde uzun uzun doğrayacağım. İlk başta dilim dilim pardon, sonra uzun uzun ve ufak karelere böleceğim bunları. Ve şu tavaya önden bir yağ kızdıracağım. Sonra onları atacağım. Tabii bunları da göstereceğim size. Şimdi doğramaya başlayacağım. İlk başta dilim yaptım. Şöyle birleştireyim ben bunları. Şöyle dilim olarak kestim. Sonra şu şekilde yaptım ve şu anda şöyle yapacağım. Bir yandan da çekmek istiyorum ama şöyle ufak ufak doğrayayım ki pişsin işleri. Şöyle. Bu şekilde hepsini doğrayacağım. İşte ocağa koydum, şu anda hepsini doğradım. Altını yaktım. Bu arada çayım da kaynadı. Çay koydum bir taraftan. Şimdi onu demleyeceğim. Bunu kapağını kapatacağız şimdi. Buharından pişecek. Biraz da pembeleşmesini istiyorum gerçi. Bu arada makinemden bulaşıkları çıkaracağım. Ama ben her zaman en alttan başlıyorum çıkarmaya. Çünkü üstte şöyle mesela şunu şöyle diyeyim. Şunun suyu oluyor, yeri geldi. Bunu alttakilere dökülmesin diye her zaman en alttan başlıyorum çıkarmaya. Bunları şimdi tekrar tekrar çıkaracağım ve devam edeceğim patatesi. Evet, bakın yavaş yavaş pembeleşme başladı. Bunu şu an baharat katabiliriz aslında. Ben buna aslında nane çok yakıştırıyorum ama nanem kalmamış. Ben de biraz pul biber katacağım. Çok da katmayacağım, çocuklarım yemezler diye. Ve tuz.
Şöyle bir de toz kırmızı biber katacağım. Biraz fazla kattım. Ve biraz kimyon. Kimyon çok kullanıyorum ben. Ve biraz da karabiber katacağım. Bir karıştırayım şöyle. Bugün A101'e gitmek istiyorum ama sütüm kalmamış. Yoğurdum kalmamış. Yoğurt normalde mayalıyorum ama şu an hazır şey sütü yok yani. Normal doğal sütüm yok. Mayalamak olarak. Süt, yoğurt ve birkaç bir şey daha almak istiyorum. Çekebilirsem eğer. Bu hafta gelen ürünleri de çekmek istiyorum. Bilmiyorum artık. Bunu bu şekilde biraz daha pişmeye bırakacağım. Kapağını kapatacağım. Şu an patateslerim pişti. Onları şu an yumurta yapacağım. 3 veya 4 tane çakacağım. Bunlar köy yumurtası. Şöyle. Normalde marketten çok nadir yumurta alıyorum ben. Şu şekilde yazı falan yok. Köy yumurtası kullanıyorum devamlı. Tam bir tanıdığımız var. Eşim oradan devamlı alıyorum. Bunları şimdi çekeceğim yumurtaları. Videoda ben şu an elimde olduğu için tek elimle de yapamıyorum. Şu an kapatacağım. Çaktıktan sonra yine çekeceğim. Ben 4 tane çaktım. Şöyle karıştırayım bunları. Işığı da açayım. Pardon. Karanlıkta işlemiyormuşum. İyice karıştırıyorum bunları ben. Yeter şimdilik herhalde. Evet, patatesli yumurtam hazır.
Çocuklarım da acıktı. Bugün bayağı bir geç kahvaltıdan ama başladım. Birisi, büyük kızım hala yatıyor ama onu da kaldırırım şimdi. Kahvaltı planlıyorlar. Bize afiyet olsun şimdilik. Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Şöyle de masamı topladım. Çiçeklerini göstermek istiyorum size. Sükunet ikisi. İkisinin de adı. Gerçi bunlar çok yavaş büyüyor ya. Alalı 5-6 ay olmuştur ama fazla da bir büyüme göstermedi. Neden ben de bilmiyorum. Devamlı suluyorum. Şunlar gerçek değil tabii ki. Ve şimdi ben biraz sonra A101'e gideceğim. Artık bu korona virüs yüzünden gerçekten de paranoyak hissediyor insan kendisini. Şu tenceremi de ayarladım. Oradan eğer sebze türü bir şeyler alırsam, pazar da var bugün ama pazara uğramayacağım. Tedirginim, gerçekten çok tedirginim, korkuyorum yani. Çok kalabalık oluyor bizim pazar. Sebze alırsam eğer, alabilirsem daha doğrusu, bunun içine hepsini doldurup sirkeli suda bekleteceğim. Şimdiden <laughs> hazırladım. Çok zor bir şeymiş gibi sanki, ben de anlamadım. Sirke alacağım bir de marketten. Ya sirke almıştım ama bunu almıştım aslında. Beyaz sirke gerekiyor herhalde. Bunu da geç kullanıyorum böyle yeşillikler için. Bu salata katılıyor ama ben normalde %100 organik alıyorum. Bunu da temizlik, yeşillikler için yine de kullanıyorum. Ve şimdi hazırlanacağım. Maskem de yok. Ama atkı takacağım. Bu gerçekten de çok soğuk. Atkı takacağım. O şekilde biraz ağzımı kapatmayı düşünüyorum. Şuraya bıçaklımı da ben buraya koyuyorum. Benim ufak kızım çok yaramaz olduğu için aşağıda bulundurmuyorum. Yani peşindeyim. Tabi burada yetişebilir ama yani peşinde olduğum için burada çıkasıya kadar görürüm yani. A101'e geldim. Şöyle tencereyle başlıyorum. Az cevherim. Ne kadarmış bu? Lotus. 79 TL. Şurada balık tavaları var. 40 TL. Şöyle bisikletler var. Bunların fiyatını yazmıyor gerçi ama. Şöyle sütyen topları var. Çamaşır makinesi atmak. İkili bunlar. İçinde bir tane daha var. 5 TL.
Bunlar geçen haftanın ürünü diyebilirim ama şöyle 3 katlı 20 TL. Düzenleyici raflar var. Bu şekilde. 3 katlısı var. Şöyle olanı var. 12 TL. Bunlar da 12 TL. Bu kapaklar için vardı. Tavalar için. Şunlar geçen haftanın ürünü 15 TL. Bu mikrodalga için üçlü 12 TL. Şu üçlü saklama kapları 10 TL. Şöyle plastik kutular 3,5 litremiş bu. 8 TL. 1 litre olanı, 1 litre 100 gram olanları ise 3 TL. Şunlar 1,75 şunlar. Bunlar çoğu, bazıları geçen haftanın ürünleri. Şunlara bakayım. Bunlar neymiş? Ha. Bu puding kabı dörtlü. Şu şekilde puding kabı seti diye geçiyor. 3 TL. Şunlar da 3 TL tahmini. Şöyle hamur malzemeleri varmış. Şekillendirici olarak geçiyor. 5 TL. Kalemlik 6 TL. Bunlar geçen haftanın ürünü bazıları. Şöyle saksılar bayağı da büyük. 9,5 litre. 5 TL. Çok iyi aslında. Şu mumlar 10 TL'ye düşmüş.
Şöyle düzenleyiciler. Bunlar çok kullanışlı oluyor ama tozlanınca yani yıkaması telaşlı biraz. 7 TL. Ve bu şekilde olanı da var. 10 TL. Şöyle üçlü 15 TL. Şöyle üçlü tren saklama kapları var. İçinde renkleri var ama şu an çıkarmayacak var. Şöyle renkleri de. Şu şekilde renkleri kapaklarını koymadım gerçi. Şöyle diyeyim artık geliş güzel göstereyim. 7,5 TL. Yerine koyalım. Hepsinin kavanozuna göre kapakları var tabi. Bazılarını göstermiyorum. Geçen haftanın ürünü olduğu için. Kahvaltılıklar var. 5 TL ama bunlar çok küçük. Kamerada bilmiyorum nasıl görünüyor ama bayağı bir küçük. Şu renkleri var. Şu renkleri. Şunlar 2,75. Şöyle bıçaklar var büyük olarak 10 lira. Şu tepsiler fiyatını tepsiler var ama fiyatını yazmıyor maalesef. Şu cam pipetler. Bunlar geçen hafta gelmişti. 2,5 TL. 2 tane kalmış zaten. Makarna tabakları var. 14 TL. Yani şunlar 14 TL. Tepsilerin de fiyatını buldum. Kaymaz melamin tepsi. Şunlar 15 TL. Meşrubat bardakları 15 TL.
Ve bunların aynı desenli o şişesi var. O da 13 TL. Evet, buraya geldim. Çocuk tabureleri gelmiş. Onlar şunlar. Bu herhalde fiyat 13 TL. Şunlar. Şu ufak olanlar 8 TL. Şu oyuncak kamyon 7 TL ama hangisi tam bilmiyorum. Şu herhalde. Şu. Bebek pijama takımları var. Bu şekilde 15 TL. Ve %100 pamuk diye geçiyor. Bebek şöyle göstereyim. Fiyatları olanları gösteriyorum. Şöyle ağız mendili var. 8 TL. İkili biberon. Hervin marka. Renkleri de var bunların. Kız ve erkek. Şöyle. 13,5 TL. Emzikler var. Bebiş marka. Bepsi marka. Bu da 5 TL. Organik bebek çorabı var. İkili. 4 TL. Şöyle renkleri de var.
Hümeyra Hanım. Efendim? Oradaki bırakın şurayı.
Şimdi Loksos kapları var. 6,5 TL.
Şöyle saklama kase var. Bunlar kaç litrelik? 8,5 litrelik. Bunlar da 8 TL. Şöyle oyuncak kutusu var. Bunlar da istiyorum ama pek dayanacağını da sanmıyorum. Şöyle mavi ve pembesi var. 22,5 TL. Gece lambaları var. Şöyle. Şöyle. İki renk var. Üç renk var. Bir de kırmızısı var. 8,95. Altın yıldız tepsiler var. 7,5 TL. Göstereyim. Bunlar da böyle. Şöyle. Şöyle desenli var. Üçlü saklama kapı çay, şeker, kahve olarak kullanabilecek. 10 lira bunlar şöyle. 10 lira. Mama kavanozları var. Bunlar çok iyiymiş aslında. 3 TL. 2,95 ama ben kuruşlara takılmıyorum fazla. Lisanslı bardaklar var. Şöyle. Altta da şöyle pembelesi. 4,5 TL. Şu da var ama şu fiyatını yazmıyor. Ve şöyle de bebek kitapları, çocuk kitapları var. Film. Ben tavşanım. Bir ben kediyim. <laughs> Bu şekilde. 5 TL. Bu geçen haftanın ürünü. Şöyle bakalım. Selfie çubuğu.
10 TL. Şöyle bir de büyük oyuncak kutusu var. 50 litre. 2 tane, 3 tane kalmış. Şöyle. 50 TL. Bir de şu var sandalye. Renkleri de 3 tane kalmış. Pembe ve mavi. 20 TL. Ve mama sandalyesi 50 TL. Şu patates soğan kabı da gelmiş. İkili. Ufaklı büyük. 45 TL. Beyaz da var. Ben marketten döndüm 101'den. Başka yere de uğramadım. Pazara falan. Aldıklarım da bunlar.
Çek elimden. Abi kırmızı.
Temel ihtiyaçlar normalde hepsi de.
Abi kırmızı gösteriyor.
Birkaç da 101'den birkaç bugün gelenlerden birazını fiyatlarını yansıttım. İnşallah sesimi duyulmuştur. Biraz sessiz de konuştum ama.
Pembe yakayım.
Domates, biraz da meyve aldım. Bunları sirkeli suda bekleteceğim biraz. Ondan sonra buzdolabına koyacağım.
Can.
Benim küçük kızım da dayanamayıp <laughs> hepsini ayarlamaya çalışıyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen destek olarak abone butonu veya beğenmeyi beğenirseniz çok sevinirim.